Selam dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Shiba token'i geçebileceğini iddia eden bir coin'den bahsetmek istiyorum bu videomda. Dostlar bugün otururken bir anda bana bir mail geldi. Mail yoluyla bana ulaştılar. Ulaşan kişi arkadaşlar bu tokenin kurucusu, sahibi Dolphin Token adlı bir token arkadaşlar. Şu anda ben videoda zaten o tokenden bahsedeceğim. O tokeni tanıtacağım. Dostlar bana öyle bir şeyler söylediler ki Shiba token'i geçebileceklerini, Shiba token'den daha güçlü olduklarını, Shiba token gibi insanları mağdur etmeyeceklerini söylediler. Bu videoda bizim konuşmalarımızı da göstereceğim. Onların web sitelerini de göstereceğim. İsteyen arkadaşlar aşağıda vereceğim linkten Telegram gruplarına katılabilir. Ben de o grubun içinde dahilim arkadaşlar. Oraya attığınız her mesajda sizlere anında yanıtlar vereceğim. Ben de yanıt vereceğim. O grubun yöneticileri de sizlerle konuşacak ve sizlere bu tokenin geleceği hakkında bilgiler verecek. Ben şu anda bu videoda kısıtlı bilgilerden bahsedeceğim. Bana verdikleri kadar sizlere bilgi vereceğim. İlerleyen vakitlerde Telegram gruplarında paylaşacaklar arkadaşlar. Neyin ne olup biteceğini söyleyecekler. Dostlar bir de şunu söylemek istiyorum ki yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Fakat ben bu coin'i arkadaşlar yaklaşık 300 dolardan fazla bir para yatırdım. Şu an bu videoda açıklıyorum bunu, 300 dolardan fazla bir para yatırdım. Onlar bana ulaşmasaydı böyle bir coin hiç aklımda yoktu. Cebimde şu anda kenara attım. Yaklaşık 1000 dolara yakın para vardı ve 1000 doların 300 dolarını bu coin'e yatırdım arkadaşlar. Evet, açık açık söylüyorum. İlerleyen videolarımda daha çok bu coin'e bahsedeceğim. Hatta size cüzdan adresimi de göstereceğim. Coin'e yatırdığıma dair cüzdan adresimi de göstereceğim. Ben bu coin'e arkadaşlar inandım ve güvendim ki zaten bana her şeyini attılar, iletişim bilgilerini attılar. Her türlü her şeyini attılar. Herhangi bir sorun olmayacağını söylediler ve web sitelerinin linkini de attılar ve her şeyine baktım, kontrol ettim arkadaşlar. Bundan önce çektiğim bir video vardı. Duality Coin arkadaşlar. O coin evet dolandırıcı çıktı. İlk öyle bir coin'i ilk defa duymuştum ve ilk defa bir kişiye inandım. Bana bayağı bir iyi konuşmuşlardı. Hani şu anda bu coin'de konuştuğum kişiden aldığım bilgileri arkadaşlar o önceki coin'de konuştum. Ben Duality Coin'den almamıştım. Orada kısa bilgiler verdiler. Burada her şeyini açıkladılar. İletişim bilgilerini verdiler. Herhangi bir sorun olursa zaten şikayet etme hakkım da var. Yani hiçbir sorun olmayacağına da inandım açıkçası. Şu anda PancakeSwap'ta yayınlanacaklar yakın zamanda. Şu anda ben mesaj attım onlara. Şu anda bayağı bir yoğunlar arkadaşlar. Çok geç cevap veriyorlar. Şu anda web sitelere yayınlanacaklar. Sonra Binance sitesine, Binance'ın bütün dünyaya aktif oluna geçecek arkadaşlar. Oradan da bu coin'e sahip olabilirsiniz. Şu anda airdrop fırsatı bulunmakta. Zaten birazdan web sitelerini göstereceğim.
Önden alım yapmak isteyen arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Binance'a geldikten sonra bu coin zaten bayağı bir değer kazanacağı için siz şimdi değersizken, yani bayağı bir sıfırları var, değeri o kadar altta ki şu anda bence alım fırsatı diyebilirim bu coin için. Bana anlattıklarını şimdi bahsedeceğim arkadaşlar. Sizden tek ricam beni bu videoyu sonuna kadar izlemeniz, herhangi bir sıkıntı, bir soruna karşılaşmamanız arkadaşlar. Şimdi dostlar, Dolphin Token coin'imizin adı 24 milyon değerinde alım satım yaptıktan sonra, yani şu anda alım satım işlemleri sürüyor, airdrop'u sürüyor arkadaşlar. Orada 24 milyon adet alım satıma ulaştıktan sonra PancakeSwap'ta 700 milyon adet Dolphin ile hemen 5 milyon dolar kilitleyeceğiz diyor. Yani 700 milyon adet Dolphin koyacaklar. Değeri yaklaşık 5 milyon dolara gelecek ve 5 milyon dolarlık bir değer kitleme yapacağız. Kitlemeleri arkadaşlar herhangi bir dolandırıcılığa yol açmayacaktır. İsteyen arkadaşlar araştırabilir. Token kitlenmesi ne demek, coin kitlenmesi ne demek diye araştırabilirler. 700 milyon adet Dolphin ile PancakeSwap'a girecekler. 24 milyon dolar değerinde alım satım bekliyorlar. O alım satım olduktan sonra hemen başlayacaklar. Dediğim gibi ben de 300 dolar yatırdım. 300 doları da arkadaşlar arttırmayı düşünüyorum. Daha fazla Dolphin almayı düşünüyorum açıkçası. Tabii ki ben size ile de alın diye zorlamıyorum. İsteyen arkadaşlar Telegram grubuna gelsin. Aşağıda link bırakacağım. Oradan daha güzel şekilde konuşabiliriz arkadaşlar. Şu anda piyasada bizim gibi kapsamlı bir token yok. Bana söylediklerini söylüyorum size. 17 platform ayarladık. Başlangıç olarak sadece 6 tanesini kendi sitelerinde paylaştılar. Yani 6 tane ne yapacakları hakkında bilgiler verdiler arkadaşlar kendi sitelerinde. Bunları tamamladıktan sonra ikinci versiyonumuza geçeceğiz ve 17 adet platformun tamamını aktif edeceğiz dediler. Bana açıkçası bunları söylediler. Şimdi daha bir sürü şey söylediler. Onları da bahsedeyim. Toplam 7 milyar token var arkadaşlar. Tamamı dünya dolaşımına girdiğinde, dünyada dolaşıma girdiğinde ilk yakım sürecimiz başlayacak diyor. Yakım sürecine yol haritamızı çizdik diyor arkadaşlar. Yakım süreci de bütün tokenler, yani 7 milyar adet token üretildi. Sınırlı sayıda arkadaşlar 7 milyar adet tokeni var. Onlar dolaşım arzında 7 milyar adet tokenin hepsi dolaşım arzına girdiğinde bir kısmını yakacaklar. Tokenin durumuna göre, tokenin düşüş artış grafiğine göre yakıma gidecekler. Bunu da söylediler. Yakım %90 oranında olacak arkadaşlar. Hatta bayağı bir düşüş, değer kaybı olursa kesinlikle yakıma gideceklerini belirttiler. Ve bunları da eklediler arkadaşlar. Kendi söylemleri bunlar. Ben eminim ki biz Shiba Token'den daha iyi yerlere geleceğiz. Çünkü bizim altyapımız daha sağlam. İnsanları sömürmeyeceğiz diyorlar. Yani şu anda siz Shiba Token'e yatırım yaptınız ve Shiba Token'in artmasını mı bekliyorsunuz? Maalesef ki arkadaşlar Shiba Token dediğim gibi kısa vadede herhangi bir beklentim olmayan bir coin. Şu anda bu coin arkadaşlar, yani şu anda bu Dolphin Token kısa vadede güzel şeyler bizi bekliyor diyebilirim. Web sitelerini göstereceğim zaten, en altta geri sayım süreçleri var. 100 günlük bir geri sayım Süreçleri var. Şu anda dediğim gibi airdrop fırsatı var. Airdrop fırsatlarından sonra yayınlanmaya başlayacaklar. PancakeSwap'ta yayınlanacaklar arkadaşlar. Zamanla diğer Binance'da da geçecek. PancakeSwap'tan sonra arkadaşlar Binance sitesine geçecekler. Bunu söyleyeyim. Binance'da da yayınlanacak. Bu coin'in değer artışı bana göre mükemmel olacak ve ben kendi yatırımımı yaptım. Şimdiden bunu da söylüyorum. Hatta ilerleyen videolarımda yatırımımı da açıp göstereceğim. Göreceksiniz en az 300 dolarlık yatırım yaptım arkadaşlar. Belki onu arttırabilirim. Şimdi bana şöyle bir not da bıraktılar. Türk kullanıcılarımızı sana emanet ediyoruz. Onları Telegram grubumuza yönelt. Oradan daha fazla onlara bilgi vereceğiz dediler arkadaşlar. Türkler için, yani sizler için, yani bizim için özel olarak, ek olarak bir grup açtılar. Ve sizleri oraya bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım. Oraya gelin ve siz de Dolphin Token hakkında daha fazla bilgi sahibi olun diye web sitelerini göstereceğim sizlere ve Telegram grubunu göstereceğim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. İsteyen arkadaşlar web sitelerine tıklayıp oradaki bilgileri okuyabilirler. Ben şimdi bir ön izleme yapacağım. Şu anda karşınızda gördüğünüz web sitesi onlara ait bir web site. Maalesef ki ben şu an Türkçe'ye çeviremiyorum çünkü Chrome'um arkadaşlar daha yeni sürümü gelmiş ve ben bunu daha yeni fark ettim. Şu anda Türkçe'ye çeviremiyorum. Fakat burada her şey yazıyor arkadaşlar. Siz de bu web siteye gelip Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Benim İngilizcem o kadar iyi olmadığı için şu anda sizlere anlatamayacağım maalesef. Fakat burada aşağı indikçe, bakın en aşağılara indikçe Dolphin Token'in swap'ından bahsediyor. Yani swap sistemi var. Dedikleri gibi sadece ve sadece 6 adet şeyi yayınlamışlar. Bakın 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye gidiyorlar. Burada da anlatıyorlar arkadaşlar. Her şeyini anlatıyorlar. Bakın analizlerini anlatıyorlar. Teknolojisini, çalışanlarını söylüyorlar. 4.9 milyon airdrop fırsatı var şu anda. Almak isteyen arkadaşlar dediğim gibi bu coin'den alabilirler. Buraya basarak buy now diyerek buradan satın alabiliyoruz. Yani şu anda bu siteden arkadaşlar alım satım yapabiliyoruz. Farm yeri de var. Burada aşağı indikçe bakın nasıl alabiliriz, yani bu tokenden nasıl sahip olabiliriz. Bu bölüm var arkadaşlar. Ben şu anda burayı Türkçe'ye çevirip anlatamayacağım. Şu anda sizlere bir adres göstereceğim. Yani şu wallet adresi kullanarak bu tokenin sahibi olacaksınız. Hemen onu da göstereyim. Bakın şu anda burada sayım, geri sayımı var arkadaşlar. Bitiş süresi var. Yaklaşık 102 gün sonra bu bitecekmiş arkadaşlar. Airdrop fırsatı sonra da yayınlarına başlayacaklar. Yani yayınlarına başlayacaklar. Yavaş yavaş PancakeSwap'tan başlayıp Binance'a gelecek. Sonra da diğer coin sitelerinde yayınlanacak arkadaşlar. Böyle buradan Telegram'a her şeyine katılabiliyoruz. YouTube kanalları dahi var arkadaşlar. Bu coin'i nasıl alabiliriz? Cüzdan adresi oluşturmamız gerekiyor. Hemen onu göstermek istiyorum sizlere. Hemen kendi cüzdan adresime gireyim. Trust Wallet diye bir site var arkadaşlar. Bunu indiriyoruz ve oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu anda benim Dolphin tokenimde bir adet gösteriyor. Fakat ben alım yaptım arkadaşlar. Gelecek onlar, merak etmeyin. Dolphin token nasıl alınır onu göstereceğim. Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi böyle bir buton var. Bakın görüyorsunuz şu anda karaladım baya. Oraya basıyoruz.
Buraya arkadaşlar tokenleri ara diye bir bölüm çıkıyor. Size vereceğim kontrat adresini yapıştıracaksınız. Şu anda burada gördüğünüz gibi. Sonra burayı aktif edeceksiniz ve bunun üzerine tıklayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de şu an bir adet gösteriyor fakat 300 dolarlık yatırım yaptım. Onu ilerleyen videolarda da göstereceğim zaten. Dediğim gibi bunu buraya yapıştıracaksınız. Hatta sizlere daha çok bilgi göstereceğim şimdi. Dostlar, size o yer çıkmazsa sadece şu yukarıda en üst tarafta gördüğünüz gibi bu yere yapıştıracaksınız. Ve sonra altta yazıyor zaten kontrat adresi. Name yazan yere Dolphin token yazacaksınız. Sembol yazan yere DLPN yazacaksınız. İşte decimal'ı soran yere 18 yazacaksınız. Sonra ekleyeceksiniz ve bu tokenden alım satım yapabileceksiniz arkadaşlar. Veyahut da kendi web sitelerinden sahip olabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar Telegram grubuna katılıp oraya sorular sorarak oradan da sahip olabilirsiniz. Her neyse dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.